Bildiğiniz gibi arkadaşlar 6 gün önce ve birazdan 1 dakika sonra 7 gün önce olacak 10 Kasım'dı. 10 Kasım'da 9'u 5 geçe yolda yürüyen insanlar hazır olda beklediler. Bu adamlardan bir tanesi beklememiş, yürümüş gitmiş. Kameralarda gördüğümüz kadarıyla arbede yaşanıyor. Ancak daha sonra deniyor ki beklemeyen adama tokat attılar. Benim kamerada gördüğüm kadarıyla yürüyüp giden adama, yürüyen adama laf etmişler. Adamlardan bir tanesi laf etmiş. Ve adam duruyor. Durup laf eden adama doğru gidiyor. Ve ondan sonra da arbede çıkıyor. Yani yolda yürürken adamı çat diye tokatlamıyorlar. İlk başta bir şey geliyor yani. Uyarı geliyor. Uyarı gelince yürüyen adam duruyor. Uyarı yani adamın ne söylediği belli değil. Yani nasıl uyardığı, nazikçe mi, hakaret eder gibi mi uyardığı belli değil. Ama adam duruyor. Sonra o uyaran adamın üstüne yürüyor. Sonra da bir arbede çıkıyor. Bu bir. Bununla ilgili konuşuruz. Bir de bunun üstüne şöyle bir olay oluyor. Ümit Özdağ diyor ki bu müdahaleyi yapan, bu tepkiyi gösteren vatandaşımızı tebrik ediyorum. Kendisini yanına gideceğim, bizzat elini sıkıp tebrik edeceğim diyor. Ve harbiden de birkaç gün sonra yanına gidiyor ve elini sıkıp tebrik ediyor o kişiyi. O kişi de iyice gaza geliyor. İşte bu ülkeyi kuran Atatürk'tür, herkes saygı duyacak falan, herkes alkışlıyor falan. Bu videonun altında tabii ki de yorumlarda zorla mı saygı duyduracaksınız? Saygı duymuyorum işte diyen tayfa. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence güzel bir tartışma konusu. Tek bir cevabı olmayan güzel bir tartışma konusu. Herkes saygı duyacak, duymayan dayağı yer demiş. Oruç meselesi gibi görüyorum demiş. Atatürk'ü seviyen 9'u 5 geçe durmak saçma geliyor demiş. Özdağ böyle olayları ateşlememeli demiş. Saygı duymayıp yürüyüp gidenler zamanında dedeleri düşman postalları altına diz çökmüş olsa her gün Atatürk'e saygı duyarlardı demiş. Çok şey düşünüyorum, dolayısıyla bunların hepsini yazamam demiş. Saygı duruşu güzel bir anma şekli ama bunu namaza döndürmemek lazım demiş. Atatürk'ü sevip saymayan varsa bu ülkede yaşamaması gerekir. Hakları deport edilmek demiş. Bu noktada zorla saygı duyulacak demiş. Kenan Evren denedi, sonucu ortada demiş. Özdağ iyi yapmış diyenler. Saygı duymayan tayfa belli zaten diyenler. Ezan okurken bangır bangır müzik çalmak gibi bir şey değil ki. Kim niye gaza geliyor demişler. Herkes dururken anlamını bildiği halde yürüyorsa andavallık. Durmayan dövmeyin ama dışlayın. Zorlamak yanlış demiş Mies van der Rohe. Parvus 34 Atatürk'e saygı duymayan insanlar varsa niye bu ülkeder demiş. Vif YHJJ dayak cennetten çıkmadır demiş. Otobanda arayıp arabaya çekip durmuş bazısı direkt kaza sebebi olur demiş. Kerem R. Şerifoğlu ben Sakarya'da ezan okunurken kulaklık takıl diye esnaf el kol yapmıştı. Onlar da bir kere bir dakika ayakta dursun demiş. Waffles ülkede Atatürk düşmanı bir nesil var. Çok normal, bu insanlara Atatürk'ün ne olduğunu anlatmak da zor.
Bu arada mesela gerçekten arkadaşlar eskiden 2000'den önce Atatürk düşmanı olanlar bildiğin meczup gözüyle bakılıyordu. Meczuptular zaten. Dalga geçiliyordu yani. Meczup gözüyle bakılıyordu. Ancak dışarıdan gelen bazı siyasi oluşumlar sayesinde ve onların ve dışarıdan tabii ki de desteklenen medyası sayesinde harbiden açık açık böyle Atatürk düşmanlığı başladı. Mesela bugün hala da Twitter'da beni de köşede sokakta kıstıracağını iddia edip ondan sonra R yapan bir arkadaş da bunlara dahil. Açık açık kendilerine anti Atatürkçü mesela diyebiliyorlar, diyorlar. Ha, olsun mu olmasın mı? Yani demeleri çok aşırı umurumda değil. İnsanların kafasının içinde ne olduğunu bilmek aslında daha iyi. O da ayrı. Güzel bir tartışma konusu arkadaşlar. Şimdi bakın, böyle bir kanun yok. 9'u 5 geçe herkes ayakta beklemek zorundadır. Böyle bir kanun yok. Bu şekilde bunu yapan insanların zorbalanması hiçbir zaman çözüm getirmez. Yani durmayan, yürüyen, giden insanların zorbalanması hiçbir zaman çözüm getirmez. Daha da gazlarlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Zamanında şey falan muhabbeti yapıyorlardı ya. Siz de işte türbanlı bacımıza neler yaptınız. Bak onu çok çok kullandılar. Bak o çok ilginç bir şey bu arada ha. Türbanlı bacımıza şunu yaptınız, türbanlı bacımızı meclise almadınız, türbanlı bacımıza bilmem ne. Aslında onların birçoğu FETÖ'nündü direkt yani. Mesela ilk içeriye girmeye çalışan, meclise girmeye çalışan kadın, başörtülü olduğu için içeri alınmayan kadın şu an FETÖ'den firarda. FETÖ'den firarda şu an gibi. Onu oraya sokan kadın FETÖ'den içeride diyebiliyorum. İçeride mi firarda mı? Ya içeride ya firarda. Çok mesela onu içeriye sokan o kadın, ismini söylemeyeyim, çok pislik bir kadındı mesela. Pislik bir kadındı. Yani dışarıdan kurulmuş, fonlanmış ve pislik çıkarsın diye Türkiye'ye yollanmış kadınlardan bir tanesi. Kendisi oğluyla birlikte çıplak kadınlara para falan takarken fotoğrafları var. Böyle memelerine. Ha, çıplak derken baya memeli yani. Şey değil, bikini falan değil. Ne bileyim dansöz kadına değil. Baya üstsüz. Hangi ülkeye gittilerse. Onların böyle donlarına para takarken falan fotoğrafları var. İşin komik yanı şu. Şimdi türbanlı bacımız bu kadar dedikten sonra FETÖ dershaneleri kapandı ya. Onu protesto etmek için bir sürü başörtülü kız, FETÖ'cü tabii, FETÖ yanlısı daha doğrusu. FETÖ yanlısı kız protestoya çıktı. O derneklerden, FETÖ derneklerinden kızlar protestoya çıktı. Hepsinin üzerine üzerine tomalarla tazyikli su sıktılar. Siz mesela hayatınızda hiç bir türbanlı bacımızın üzerine tazyikli su sıktınız mı? Baya baya itfaiye hortumu gibi ha onlar bu arada. O tomalar. İtfaiye hortumu gibi. Siz hiç itfaiye hortumuyla hayatınızda başörtülü bacıların üstüne su sıktınız mı? Her fırsatta bunlar onu derken başörtülü oldukları için zulümü uğradı falan derken Adamlar tomalarla su sıktı hepsinin üstüne. Böyle bildiğin hani şey olur ya, bahçede karıncalar olur. Tazyikli böyle hortumla su sıkarsın giderler ya böyle. Aynen o şekilde. O zaman türbanlı bacımız falan demediler. Neden? İşine geldiği zaman çünkü. İşine geldiği zaman öyle, işine gelmediği zaman böyle. Ama yarın bir gün bunu unuturlar. Ve derler ki işte bak siz de türbanlı bacımıza bunu yaptınız. Çünkü şey mesela zorbalık yapıyorlar ya. Laik insanlara bazı kişiler, bazı arkadaşlar, tepelerdeki bazı arkadaşlar laik insanlara zorbalık yapıyor ya. İşte bahane olarak da bunu gösteriyorlar. Siz de zamanında türbanlı bacımıza zorbalık yaptık. Ama biz tomalarla su sıkmadık. <laughs> Hatırlayan var mı tomalarla su sıkan? Ben hiç hatırlamıyorum tomayla su sıktığımı. Ya da itfaiye hortumuyla su sıktığımı hatırlamıyorum. <laughs> Neyse abi. Konuyu çok dağıttık gene. Şimdi abi bak. Zorbalamamak lazım. Bak zorbalamamak lazım. Tamam, bu bir. Kural bir. Umrunda olmayacak. Kim olduğu belli zaten o adamın. Umrunda olmayacak. Ancak bunu yapan bir adamla ben ne konuşurum? Yani 9'u 5 geçe. İnsanlar hazır olda dururken yürüyüp giden adam bunu kasıtlı olarak yapıyordur. Ve bu adam Atatürk düşmanıdır. Embesil gibi kimse çıkıp da şey demesin. Çünkü onu diyorlar. Ya kanka Atatürk düşmanıyla ne alakası var? O da aslında kesin seviyordur da şekilciliğe karşı. Siktir git abi. Siktir git. Salak salak konuşacaksın, hiç konuşma. Hiç ağzını açma abi. O hareketi yapan adam oğlum günde 5 vakit olmuyor mu? 10 vakit, 20 vakit olan bir şey değil bu. Senede 1 dakika. Senede 1 dakika olan bir şey. Onu yapmayan adam Atatürk düşmanıdır. Bu kadar basit. Kimse 1 dakika, senede 1 dakika ayakta durmakla ölmez. Onu yapmayan adam Atatürk düşmanıdır. Atatürk düşmanı olmayıp da onu yapan bir adam ben düşünemiyorum. Varsa çıksın söylesin. Abi, arkadaşım, abi ben çok seviyorum Atatürk'ü ama şekilciliğe karşıyım. Yok öyle bir şey abi. Size onu yedirdilerse geçmiş olsun. Sizi keklemişler yani. Neyse abi. O yüzden işte o açılım dönemlerinde falan Atatürkçü dendiğin zaman böyle Kemalist, şakşaktı, Jakoben falan diyorlardı size. Öyle zorbalıyorlardı size yani. Bunu yapan adamla ben ne konuşurum, ne herhangi bir iletişim kurarım, ne adam yerine koyarım ve ondan sonra çıkıp özür dilemeyen, ne alışveriş yaparım. Hiçbir şey yapmam abi. Bunların hepsini de yapmaya hakkım var mı? Var. Yasal olarak bunu yapmaya hakkım var mı? Var. Bu da ayrı bir şey. Bu ayrı ama zorbalamak, şiddet uygulamak, küfretmek vesaire bunlara gerek yok. Söylemeye çalıştığım bu. O yüzden de yani gerek yoktu. O işte esnafı şey yapmaya, ziyaret etmeye. Esnafı ziyaret edip de işte helal olsun falan alnında öpüyorum falan. Gerek yoktu yani bence. Nehircek saygısız ve düşman ama o adamı gidip de tepelemek akıl kârı değil. Sanki dayağı yiyince Atatürkçü olur. Şimdi mesela Atatürk Birçok konuda aslında. Mesela hapse atmak çözüm değil. Birçok konuda hapse atmak çözüm değil. Dinci adamı da hapse atmak çözüm değil. Çünkü hapse girince dur lan laik olayım demiyor. Daha çok terörist oluyor yani. İslami terörist muhabbetleri var ya, dini teröristler. Ciddi ciddi içeride bilinip bilenen ve daha da radikalleşen çok insan var yani. Ama ne yapılması lazım? Bizim mahallede bir Nobel alan bir Daron var. Nobel aldım diye Atatürk'ü eleştirebileceğini zannediyor demiş. Daron Acemoğlu kim ya? Geçen sefer de ondan bahsettiler. Kimmiş bakalım? Ekonomist. Halka mal olmuş kişi. Atatürk sözlerine Küçükkaya'dan Flash Daron Acemoğlu. Ekonomi alanında Nobel almış. Allah Allah. Kurumların oluşumu ve refah etkilerine ilişkin. Oğlum Türkiye'den nasıl oluyor lan? Türkiye'den ekonomist nasıl Nobel alıyor lan? Nasıl oluyor iş? Türkiye'den ekonomist nasıl <laughs> Nobel alabiliyor abi? Amerikan ekonomist. Ona versinler o zaman. Amerika'da ekonomist olması kolay. MIT'de prof. Bize sallayınca veriyorlar direkt. Abi bu iki oldu zaten. Bir de anlayamayız ya. Kafamız o işlere basmadığı için anlayamayız. Edebiyat konusunda çok saçma sapan verildiğini düşünüyoruz ama bilemiyorum abi. Edebiyat konusunda da vermişlerdi ya. Birisi demiş ki Amerikan ekonomist. Türk değil, Ermeni değil, Amerikan. Öyle demez misin lütfen? 36 etnik unsur var orada. Amerikan demez misin lütfen? Amerika yalı, Amerika yalı, Amerika yalı, Amerika yalı Ermeni. Türkçe konuşan Ermeni. Ermeni ırkına mensup. Lütfen Amerikan demez misin abi? Irkçılık yapma. Asimile etme Ermeniyi. Amerikan yalı aynen. Baş ekonomistin dediklerinin tam tersini yapsa çok rahat alır demiş. Amerika'da yaşayan bir Ermeni'nin Atatürk'e laf etmesi çok şey değil ki. Ve zaten o tür insanları gerçekten yüksek konumlara getiriyorlar. Bu çok üzüntü verici bir şey. Maalesef üzüntü verici bir şey abi. Bu adam belki kendi işinde iyidir. Ona bir şey diyemem. Ama tanıdığım diğer insanlar gerçekten istedikleri lafları söyleyince maalesef çok iyi yerlere getiriliyorlar. Çünkü şey muhabbeti var ya, adamın dedi. Adamın dedi muhabbeti var. Dediğim gibi tam olarak neler demiş ona bir bakarız. Ha şu da kesin olarak eminim Atatürk'ü sevmiyordur zaten. Oğlum Amerika'da yaşayan Ermeni birisi Atatürk'ü sever mi? Zaten Amerika'da yaşayan Ermeni birisi Atatürk'ü sevse bu olay olması lazım. Ama bakalım eleştirisi ne? Diktatör mü demiş, ne demiş? Ona bakarız, onunla ilgili konuşuruz abi. Ermeni olduğu için değil. Yok, siz tamamen yanlış anlamışsınız. Bak Ekşi Sözlük'te başlık açma. Sana demiyorum bu arada. Sana demiyorum. Şu lafımdan ötürü Ekşi Sözlük'te başlık açma. Ben bu adam için söylemedim bunu. Bu adamı tanımıyorum. Bu adam için söylemedim. Açmayın başlık. Efeaydal Ermeni'ye zulüm yaptı, faşistlik yaptı falan demeyin.